Milas spor camiasını üzdüğünü görüyorum. Böyle bir e, ifadeyle sporun başarılı kılması mümkün değildir. Büyüklerimizin, atalarımızın bize bir tavsiyesi vardır. Spor, zeki ve akıllı insanların işidir diye söylerler her zaman. O nedenle bizim kısır çekişmelerden ziyade yapıcı çalışmalar yapmak mecburiyetindeyiz. O konuda e, yine spor kamuoyunun Milas'taki faaliyet gösteren kulüplerimizi yine önümüzdeki günlerde bir araya getirip daha centilmence bir hareket içerisinde olmasını temenni ediyorum. Biz de belediyemizin toplanan vergilerden spor kulüplerine ayrılan payı Milas'ta faaliyet gösteren spor kulüplerine eşit ve adil bir şekilde dağıtma arzusundayım. Ben kulüplerimize ve Milas Belediyespor'da başarılar diliyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.